Herkese selam, hoş geldiniz. Dereceli Radiant Jett maçı ile karşınızdayım ve üstüne üstün performans bonusu aldığımız bir maç oldu. Performans bonusunun ne olduğunu bilmeyenler varsa da ilerleyen dakikalarda videonun sonuna doğru görecek. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Eğer aramıza hala katılmadıysanız abone olup katılabilirsiniz. Let's go. Kanka double door girdi, double door girdi.
Ya.
Düşman yerde.
Bulduğum var.
Okey. Ya 40 vurdum, vandal al Cenk.
Spike A'da düştü.
Ya yine vandal mı aldın sen?
Ha sağda backside'da alırsın sen de ya. Bile bile safe'de öldüm kanka. Ha bak orada. Hızlı onu. Bomba da sende, adam da orada bak. İkisi de orada.
Gördüm.
İkisi de orada.
Sniper var ama peekleyemem.
Bir düşman kaldı.
Gonna wall up, wall up.
4. Son 30 saniye.
Enerji, enerji, biraz da sinerji. Hayatta ne var?
Bugün de YouTube'a
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Yok lan.
sahip.
Amşan bir şey yoktu. Bugün de enayi vandalı aldık.
At bakayım onu hemen abine.
Yo.
Onu sakın aşağı falan atayım da vallahi gidiyor aşağı düşüyor bak.
Enayi vandal oğlum.
Bak gidiyor.
Yemin et.
Vallahi gidiyor bak.
Can drop shit.
Bak up main de.
Steps on A.
Sağından gelecek.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
Olur olur ata olur.
A'da düştü.
Ha gayret oğlum. Vurdun. Helal oğlum sana.
Oy ya.
Sağda yakın sağ.
Doldu.
Olur öyle şeyler.
Set ulti.
B'de düşman görüldü.
Hayır, hayır, hayır. 8 EP'm kaldı kanka.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Görüşürüz.
Sakin, yavaş oyna.
Sabah. Bir düşman kaldı.
Last.
Yankaz biz neyiz ya? Biz neyiz ya?
Wow, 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 wow bro.
Peki ben alayım, ben bunu vurayım sonra çıkıp vurursun adamı.
Cenk adama helal oğlum.
What's up with?
Spike A'da düştü.
Ha gayret.
Kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Helal oğlum, main de sana bakıyor AP. Nice, one main, one main.
One operator main, don't peek, don't peek, gelme, peekleme, peekleme, gelme.
Crossy.
Drone aç.
Solda main, hayır sağda. Nice. Aldınız bomba main'de. Helal lan size. Helal lan size.
Bir düşman kaldı. 3.
Nice lan, o da orada sana çıkacak.
Oh, let's go down.
3'e kadar say.
Spike yerleştirildi.
Diğeri de solda.
Sight'ta.
Bakın şimdi.
Bir dakika.
Bıçaklandın. Bıçaklandın.
Lan.
Bir düşman kaldı.
80. Last side side side. Nice team.
Ona da vurdum biliyor musun? Yemin ederim ona da vurdum.
Güzel güzel kanka.
Ah! Vallahi ona da vurdum ya.
Spike A'da düştü. Görüş kısıtlanıyor.
You can pick when my turret shoots, bro. You
Yeah.
Bir düşman kaldı.
can pick when my turret shoots.
Last tüp maybe.
Last was tube.
Spike A'da düştü.
Tüp haritaya bakıyordum kanka. Oğlum maçın güzelliğine bak, 7-1.
Taret vuruyor. Bomba bende kanka. Bomba bende. I have spike. Can you come here?
Sen mi beni geçecektin?
Cenk.
Aga bana kim jet aldı diye chatten.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Cenk.
Teşekkür ederim ona. Ha kankam.
Şşş.
Söyle.
Kanka senin life game'in de ağır oluyormuş ha.
Ya hadi oradan.
<laughs>
<laughs>
Bir makara içiyor. <laughs> Burada.
SB.
Çok iyi oğlum.
Bay bay.
Biri daha öldü.
Ay drone burada.
Şu hareketi yaptım o zaman.
Drone'u niye kıran yok acaba? Hani ruh hastaları.
Ananı satayım, burada.
Adam <laughs> drone'la sizi izliyor. Biri de drone'u kırayım demiyor ya. Olayı kes chat.
Ne görecekler ki?
Alsana oramı.
2 2 2.
Two window.
Two window, bir tane de solda kanka. Helal lan sana Trek.
Close right, close right.
Spike B'de düştü.
Chill chill chill. Götüm yemedi.
Bir düşman kaldı. 3.
Last info.
Ah, close right, I think.
Hayır öldü o.
Right right right. Helal lan size. Nice. Oğlum maçın güzelliğine bak kanka.
Kanka sana bir şey diyeyim. 22'ye 2 gidiyorum.
Yorulmuyorum.
22'ye 2 gidiyorum he.
Kanka diyorum ya çaktırma bırak.
<laughs> Nereye peekleniyor mid'de?
Oğlum bak şom ağzını açma açma. Gel gel gel, ben de gel. Şuraya. Sola.
Ay nasıl mislerim ben onu ya.
Beni duymamıştır inşallah kanka. Çok iyi.
Spike ortada düştü.
40 vurdum. Lan sağa bakıyordum şuraya. Nasıl vuramadım onu? Neyse Allah'tan benim anlaki maçım da.
Arkası var mı?
Nice.
Helal lan sana
Helal lan
One is tube, by the way.
Proxy.
One is tube.
sana Proxy.
One is what?
Tüpte tüpte tüpte.
One tube.
Wait, wait, there's one B, one B mid.
Soldaydı soldaydı.
Cypher tube, by the way.
Bu elde alsana.
Bir dakika.
Arkana dikkat.
Go in A.
A gidiyor.
Going A.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Bir
Last was tube, I don't know.
Spike ortada düştü.
QQ attın, onu da vurdun T-Base'e.
Hayır adam tüpteydi dur.
Ha sol.
Al işte seni.
Helal oğlum.
Görüş kısıtlanıyor.
Aga.
Ne güzel ne güzel yemler geliyor sana. Nice oğlum.
Taşıyor bizi.
Bu yarının son turu.
Şimdi yapıyoruz bir şeyler ya.
Teçhizat lazım.
Al.
Neyse ben armor alayım da chat şu an bir KDA dokluk yapmam lazım. Benim ölmemem lazım. Benim KDA devam etmem lazım.
Haydi hadi kam gel.
O yüzden armor çekiyorum.
Hadi gel baitte o zaman.
Bak Jett'te armor çektim. Ha, can we go B?
Buraya girme girme girme.
B B B. Come B'ye gel, B'ye gel.
Girmesene, gel gel gel.
Sakın drone var değil mi?
3A, 3A, 3A.
Sarmal bomba çıktı.
3'ler.
Oğlum ilk elle drone alırsın be brom.
Gidin midden lurklayayım, bir kill alayım, fulllenim, ele alayım kanka.
Şoktan biliyorum backside'ı da.
Bak benim şu anda elim yanıyor. Biri benim önümde oynasın, ölsün. Ben de buranı vurayım. Trade'ini alayım. Round'u <laughs> kazanalım.
Oğlum Killjoy ne yapıyor?
Sen gel o zaman bizde.
Bekle, vuracağım buradan birini.
Biri gitti. Spike B'de düştü.
Gel girdik side'a.
Two tube, by the way. Two on A. One going city,
Dönebiliyorsunuz mu A'ya?
One
Sova,
I plant for
city.
and one going tube.
window. I plant for window.
Tam sessiz.
Two CT, two CT.
Two city.
One more. One more middle. One is city bro. Cenk bir city bir orada.
Bir düşman kaldı.
Plant for window Killjoy.
Last mid mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus 60. 40 HP.
Bu çocuk alamaz ki.
Alır alır.
Shoulder at. Shoulder atması lazım kanka.
Buraya bakmayacak adam önce. Backside'e bakacak. Taretini bekliyor zaten. Eğer biraz geri çekilirse.
Taret.
Dur turret.
Tarek gitti. Taretimiz gitti.
Nice bro.
<laughs> Adam reload atıyor ya ileri.
Good bro.
Nice!
Bu neydi? Bu neydi? Bu şey miydi? El aldım götüm kalktı harekete.
Oğlum adam klasiği mi sevlesin? Ne yapsın?
Oğlum olsun.
Ne olsun kanka?
Frek kasıyor. Frek kassın.
Ha.
Para geliyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tamam.
Ölmese para gelecek.
Manyak Yankas, sen bugün beynini yemişsin ha. Bakayım bir. Göster bakayım. Ha, sen bu değilsin. Sen ha busun. Göster bakayım beynini.
Sen benim duosunu bulamıyor. Ben daha yok abi.
Let me kill please. I need 30 kills.
Bir düşman kaldı.
Lasti. Hayır, hayır salmam ki. Salmam ki. Salmam ki. Hayır, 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 hayır.
Adam gitmiş, tipe gitmiş. Ya niye böyle bir şey yapıyor önce?
Tertemiz.
Ya!
<laughs>
Abi dört vursana buradan
Al işte ya.
Yılan.
beni.
Bıç atacağım, bıç atacağım. Oyalama. Aga be. Ente Cenk vuruyordu.
One more city, by the way. One more city coming.
Cenk vurmasın diye.
One more city coming.
One city, one side, one side, one side, one side.
Ölmemem lazım. KDA, I am a KDA dog bro.
One side.
34-40 vurdum. Hepsi de 10 EP. İkisine de çift vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen 10 AP. Bayağı 10 AP.
Bir düşman. Tek tabanca.
Nice GG guys.
GG.
Nice team. Thanks for the game bro.
Ne oldu?
Oğlum 20 bir dakika 79 bir dakika bir dakika ben nasıl
Artı 24 hem de performans bonusu verdi bana kardeşim. Sen hiç Radiant Elo'da performans bonusu aldın mı?
Kanka iki tane bak bir dakika dur dur bak iki tane.